Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Ve ne zamandır video gelmiyordu gerçekten. Bunun için çok özür dilerim. Ee, isterseniz hemen videomuza başlayalım. Bu videomda arkadaşlar e, harita nasıl yapılır onu göstereceğim. Şu sağ üstte üç çizgi var ya, ona tıklayın. Burada da burada harita oluşturucu yazıyor. Buna tıkladığınızda kendi haritanızı kendiniz yapabilirsiniz. Ben mesela bak şurada yaptım, bir tane var eskiden. Tabii kaydetmediğim için böyle duruyor. Bunu şimdi arkadaşlar sizlerle beraber yapacağız. Şöyle nasıl yapacağız? Hemen göstereyim. Böyle güzel bir harita yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar eğer ee, bu videoya böyle çok fazla like gelirse, sayı belirtmiyorum. Fazla like gelirse arkadaşlar <clears throat> Brawl Stars'la ilgili videolar, yani şey nasıl diyeyim, bu yeni gelen güncelleme ile alakalı bir video çekeceğim arkadaşlar. <clears throat> Şöyle. Bu çok güzel bir özellik olmuş bence. Yani ilk ilk başta gelmeliydi yani. Şöyle yapalım. Bunun etrafında şöyle sularla çevirmek istiyorum. Şöyle şu şekilde. Tamam. Şöyle yapalım. Tamam. Oldu. Şöyle etraf, şöyle şurayı da bu şeylerle çevireceğim. İsmini unuttum şimdi, aklıma gelmiyor.
Tamam. Etrafını da şöyle hayal gücümüze göre işte şöyle çevirelim. Bu da şöyle dışa doğru şey olsun. Yani bunu arkadaşlar arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Bu haritayı yapıp, yani bu harita dedim, kafanıza göre yap, istediğiniz bir haritayı tasarlayıp kafanıza göre arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz yani. Ki benim yapıp bitirdiğim bir harita var. Eğer yetişirse onu da bu video e, göstereceğim bu videoda. dört dakika olmuş. Tamam. Şöyle kafatası falan ekleyelim. Hmm, kaktüs. Şöyle yükler. <clears throat> Hmm, başka ne ekleyelim? Şöyle bir bakayım. Hmm, daha boş yerler varmış. Bayağı boş yerler var.
<laughs> Ne oldu be? Dur. Lan ne yaptım? O zaman şuraya da şöyle yapalım. Tamam. <clears throat> Şöyle yapalım. Bu arada arkadaşlar ee, Among Us da oynayabilirim. Eğer isterseniz yorumlara yazarsanız ee, sevinirim. Among Us da oynayabilirim. Yorumlara yazarsanız. Yorumlarınız gerçekten benim için önemli. Ee, daha şuralar da varmış. Dur. Burayı bayağı dolduracağım. Şöyle şuraya da. Tamam. <laughs> Mühendislik arkası yaptım. Mülkün arkasına <laughs> çalı koydum. Neyse şöyle şuraları da yapalım. Tamam. Tamam, şuraya da şöyle. Aa, pardon. Ee, arkadaşlar <laughs> ufak bir sıkıntı oldu. Şöyle. Tamam. Ne yaptım be?
Fazla oldu. Tamam. Bence bu kadar yeter diye düşünüyorum. Aynen. Şimdi arkadaşlar yapacağınız şey şu: kaydettiğin sağdan kaydedildi. Harita kaydedildi. Tamam. Çık diyelim. Bir dakika, ne yaptım lan? Şuraya yanlış bir şey yaptım. Şuraya. Tamam. Kaydet deyin. İşlem sonra tekrardan. Tamam, harita kaydedildi diyor. Çık dedim. Ee, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar güneş, şimdi güneşli alan kaydettim. Hemen buradan geliyorsunuz. üç çizgiye tıklayıp e, dostluk maçı var. Dostluk maçına tıkladığınızda haritalara tıklayın. En üstte yaptığınız, şöyle biraz ses vereyim. Yaptığınız haritalar var. Mesela güneşli alan, hayaletli mekan, harita oluşturucu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.